Cümleten merhabalar abi. Sizin çok sevdiğiniz Müsilaj Elo videolarından yenisini çekmeye geldim. Karşımda Aloy var. Biz bununla takasa gireriz bu arada. Abi dönen çete bak. Dodge. Bak o bir daha gelecek bu arada.
Balyoz darbesi. Bu çok keyifli olacak.
Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Hem takastan avantajlı çıktık. Hem de iki tane bunun dokunaçlarından yemiş olduk. Abi
Gelecekle yüzleş.
o değil de adamın oynayış tarzı bana çok tuhaf geldi. Aşırı tuhaf geldi şu an. Bak iki level olacağım. Bir QE yapacağım hemen.
Tarih olacaklar. Parlak bir gelecek için.
Orada dokunaçla vurmaya çalışır dedim de. Yok, vurmadı. Bak bana E attığı zaman direkt adama vurmaya gidiyorum. Maksat E attığı zaman çok kuvvetli oluyor Aloy. Ya takas kazanacaksın ya da arkana bakmadan kaçacaksın. Başka bir alternatifi yok. E'sini kaçırdı, boşa attı.
Adımlarını sağlama.
Abi adam çok rastgele oynuyor ama farmı fena almıyor ha. <laughs> Bunun Ignite'ı var. Bende TP var.
Ben hep hazırım.
Anasını satayım, böyle karakterim var ya.
Evrene.
Neyse, NT. Vallahi ben base'lemişken base atmaması büyük hata. Aşırı büyük hata, hala da atmıyor. Öldü bu burada.
Yolu ben aydınlatacağım.
Anasını satayım. Normalde base'lemesi gerekiyordu orada. Bak şimdi burada hafif freezeleyeceğiz. Hafif. Ve tüm minyonları kaçıracak adam. <laughs> Aloy'u yaptığımı fark etti. Tamamlayamadı da cümleyi.
Ufka doğru ilerliyoruz.
Jace, sen nasıl bir bok? <laughs> Ne kadar bir bok. <laughs> Allah'ım. Bunu böyle böyle dürtükleye dürtükleye keseceğiz şimdi.
Tamamen yüklendi.
Bu saatten sonra karşı koyamaz da bize. Öldün mü sen?
Korku bilmediği.
Ensini satayım, alamadık ya. Kafamdakini seri yapamadım. Daha henüz o kadar yetenek hızımız yok. Bir dahaki sefer alacağız bunu. Hiç problem yok.
Parlak bir gelecek için.
Leşledim. Karşındaki adam kötü oynayınca sen de kötü oynuyorsun.
Tüm gücünle vur.
Tamam, şimdi hareket hızıyla beraber kaçacağım. Oradaki minyon da ölsün.
Güç veriyorum.
Tertemiz abi. Yanaşsın birazcık minyonlara. Sürekli tetikleyip tetikleyip duracağız abi.
Ufka doğru ilerliyorum.
Aslında dokunaçların ikisini birden de yemeyebilirdim orada da. Beceremedik. Kaç. Ultiyi açtıysa kaç.
Hepiniz kaybolmuşsunuz. Gözlerinizde bir kaderine doğru kulaç atmalısın.
Anasını satayım.
Tarih olacaklar.
Oynarım bunlara karşı. Abi <laughs> ultiyi açtığı zaman hiçbir şekilde karşılık veremiyorsun karaktere. Ya o dediğim E attığı zaman şey... Anasını satayım, konuşurken kanyonu kaçırdım. Şu an burada olası bir E yemem durumunda laning'im aşırı derece sıkıntıya girer. O yüzden uzaktan uzaktan dürtmeye oynayacağım abi. Kardeşim gider misin?
Tamamlandı.
O nasıl oynayış lan?
Güç veriyorum.
Neyse, birini aldık çıktık. Problem yok. Müsilaj Elo videoları size eğlendiriyorsa sürekli çekebilirim. Tüm karakterleri çekebilirim.
Karşı koyma vakti geldi.
Kardeşim hoş geldin. Bu sapık bize taktı ha şu an.
Geçmişe mazi
Vallahi taktı billahi taktı sapık ya.
Silah devrede.
Ben buraya bir sürpriz yaparım ya.
Dönüşüm tamamlandı.
Güzel.
İlerliyoruz.
First Tower'ı alamayacağız. Bot lane aldı. Ama barikatlar gitmeden en azından tüm barikatları almaya çalışalım.
Güç veriyorum.
Hasarımız tam oturmadı. 360 yapmam gerekiyor şu manayı. Ama çok da kötü bir hasarımız olduğunu düşünmüyorum. Kararıma build yapacağım. Önünü sizin.
Dönüşüm tamamlandı.
Tek attık. Hasarımız fazla yüksek değil falan dedim de. <laughs> Adam anamıza sövdü. O anaya küfürdü değil mi?
Gelecekle yüzleş.
Ben daha yaşatmam bunu. Allah'ım ya Rabbim ya. İtem bitti abi. Yemin ediyorum bir daha gitti bu. Ay satayım, çok eğlenceli.
Vermiyor.
<laughs> Burada ikinci kuleyi de alırsak abi, ikinci kuleler artık çok daha fazla gold veriyordu.
Bir rakip katledildi.
Allah'ım. Adamlar cidden
Durdurulamıyor.
ıh yaparım, öperim. Adamlar cidden çok kötü oynuyor. Geldim dostum, geldim dostum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ih yaparım. Fuck.
Bir rakibi katledildi.
Ay satayım. <laughs> Abi şimdi şöyle bir şey var.
2'de 2.
Bazen ben kızıyorum. Adam challenger olmuş mesela.
Takımından biri katledildi.
Şimdi Zümrüt'te Diamond'da geliyor, bizim maçı
Durdurulamıyor.
rezil ediyor. Adam kontrol altına alıyor. Onlara kızıyorum ama şimdi aynısını ben yapıyorum. <laughs> Eğlenceli. Yapacak bir şey yok.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Bak. Bir QE demecini görmek istiyordum aslında da.
2'de 2.
Canavar olduk ya. Vallahi canavar olduk. Billahi canavar olduk. Seyirci istekleri önemli. Yorumlarda belirtildiği üzere Yasuo oynayacağım. Heh.
Seriye bağladı.
Sonra Warwick oynayacağım. Sonra Yone oynayacağım. Siz de oynamamı istediğiniz hero'ları yorumlarda belirtebilirseniz canınızı yerim. İzleyicilerimizin çoğu abone olmayan kullanıcılar dostlarım. Abone olanlardan Allah razı olsun. Öyle abartı bir demeç vuramadım İrelia'ya. Ya beklediğim kadar vuramadım açıkçası. Ama diğerleri çok iyi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Diğerleri çok iyi. Vallahi abi hızlı bir şekilde büyüyoruz. Hızlı bir şekilde büyüyoruz. 112 abone olmuşuz. Canınızı yerim. Gel, e gel, e gel, e gel.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bunlar deneyecek mi abi? Uy.
2'de 2. Bir rakip
Tertemiz.
kendini
GG. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim efendim.